أم حزننا جلب البكاء، جلب البكاء لصحبة أهل المحبة والإخاء، عاشوا على هدي النبي يرجون رحمن السماء.
Evet, şimdi ne oldu? Muattile bir fırka değildir. Allah-u Teala'nın sıfatlarını iptal eden gruplara verdiğimiz ortak bir isimdir demiştik. Allah-u Teala sıfatlarını iptal eden, nefyedenler yani Mu'tezile ve benzerler. Alt türevleri de var Mu'tezile'nin, işte hani başka fırkalar da var. Allah-u Teala'nın sıfatlarını kabul edenler kimler? Ehl-i sünnet, mücessime, müşebbihe demiştik. Bunlar Allah-u Teala'nın sıfatlarını kabul eder. Ehl-i sünnet her zaman olduğu gibi ne yapmış? Aslında bizim böyle orta yolda, orta yerde duralım diye bir kaygımız yok. Biz Kur'an ve sünnetin naslarına göre çıkan sonuca tabi oluruz. Fakat bazı fırkalar kendi görüşlerine uygun olan aynı istikametteki delillere baz alarak bu görüşteyiz biz diyorlar. Aksi istikametteki delilleri de alıp bu tarafa gidenler bunları alıp kendilerine dayanak ediniyorlar. Biz ne yapıyoruz ehl-i sünnet olarak? Nas'ın i'mali ihmalinden evladır. Ne demek? Eğer bir konu hakkında nas varsa, birden fazla varsa, 3-5 tane 10 tane varsa. Bunlar farklı farklı şeylerden bahsediyor olsalar bile, eğer mümkünse bunların arasını bulabiliyorsak, bunların hepsiyle beraber amel etmemiz mümkünse ne yapıyoruz biz? Nas'ın i'mali, yani nas'ı işletmek, ihmalinden yani iptal etmekten, devre dışı bırakmaktan evladır diyoruz. Yani bir delil varsa ortada biz bu delili mutlaka var kabul etmek zorundayız. O delile göre hareket etmek zorundayız. Fakat şu an günümüzde de böyle hani tekfirci kardeşler vesaire var ya, onların ortak özelliği ne? Kendilerine dayanak olabilecek olan delilleri, ayetleri almışlar. O ayetleri bayraklaştırıyorlar. Hariciler de böyleydi zaten. Hüküm Allah'ındır deyip <clears throat> Müslümanları tekfir ediyorlardı. Aksi taraftaki o mürciye kafalı, yani mürciye demiyorum ben onlara, mürciye kafalı tiplerse işte yani daha aksi istikametteki delilleri alıp yani iki tarafta bir gözünü kapatıyor. Yani karşı tarafa delil olacak olan naslardan bu gözünü kapatıyor. Karşı tarafta bu gözünü kapatıp öbür tarafların delilleri görmezden geliyor yani. Biz ne yapıyoruz? İki gözle bakıyoruz naslara. Bir konu hakkında bir ayet bildiğin zaman, bir hadis bildiğin zaman o mesele hakkındaki hükmü öğrenmiş oluyor musun? Hem nasıl? <laughs> Yani bizim abiler öyle değil mi? Yani abiler derken hani İslami camia şu an böyle değil mi? Herkes bir ayete yapışmış diyor, ayet var. Ya ayet var da konu hakkında bir tek o ayet mi var? Ya da sen ayeti doğru mu anladın? Adam bir hadis okuyarak diyor ki bu böyledir. Tamam, yani hadise boynumuz kıllanınca hani. Fakat o hadisten başka hadis yok mu yani konuyla alakalı? Mesele nedir? Biz kendi görüşümüze delil ararken Ehl-i Sünnet'in uleması ne yapıyor? Delillerin hepsine bakıyor. Delillerden ortak bir sonuç çıkartarak hüküm elde ediyor. Cahille alim arasındaki fark odur. Biz bir fikirdeyizdir.
Gideriz internetin başına, Google'a yazarız. Şunun delilleri, bunun delili, görüşümüze delil olabilecek şeyleri ne yaparız? Buluruz. Fakat hele şu bütün delillere bakalım. Bütün delillerden çıkan ortak mana nedir? Bunları bir anlamaya çalışalım diyen kim? Zaten sen ben yapamayız bu işi. Ulema yapıyor. Ehl-i Sünnet vel Cemaat bu işi yapmış. İşte işin tuhaf tarafı da günümüzde herkes ehl-i sünnet olduğunu söylüyor. Bir işte o hadis inkarcıları modelleri var. Ben diyor kendime ehl-i sünnet diyemem. Vallahi biz de sana diyemiyoruz. Kusura bakma. Onun dışında herkes tekfircisi ehl-i sünnet, selefisi ehl-i sünnet, eşarisi ehl-i sünnet, maturisi ehl-i sünnet. Herkes ehl-i sünnet. Kimse demiyor ki ben sapığım. Değil mi? Herkes hak. 72-73 fırkadan biri benim diyor. Diğerleri şey. Batıl.
فيا غيم جد وانتفض بالعطاء، فيا غيم جد وانتفض بالعطاء.